Selamlar, merhabalar. Bugün Kasım planımı göstereceğim size. Kasım ayında AYT'ye başlayacağım için birazcık karıştı planlarım. Ve birazcık da ağırlaştı haliyle. Aynı zamanda kullanacağım kaynakları da buraya dizdim. Programım şurada, aslında program değil bu. Hani bir tık daha taslak gibi bir şey. Kapan artık. Hani taslağımsı bir şey. Bunu göstermeme gerek yok ama isterseniz bakabilirsiniz. Yine de bir özet geçeceğim. Asıl programım burada. Başlayayım anlatmaya. Şimdi ben TYT Fen'de hemen hemen bitirdim arkadaşlar. Yani TYT Kimya'ya başlamadım çünkü TYT Kimyam iyi. Kötü değil. Fizikte biyolojiye baştan başlamıştım. Biyolojide kalıtım ve ekoloji kaldı. Fiziklerde de mercekler, dalgalar kaldı. O yüzden TYT Fen bitmek üzere. Branşlara geçmeyeceğim. Bu sene birazcık daha soru bankası ağırlıklı gitmeyi düşünüyorum. O yüzden şu iki konuyu bitirdiğimde, biyoloji ve fiziği bitirdiğimde soru bankalarına geçeceğim. Birinci soru bankalarım biterse de ikinci soru bankalarına geçerim diye düşündüm. Çok uzatmadan TYT Matematiğe geçeyim arkadaşlar. Ben TYT Matematiği sağlam aldığımı düşünüyorum bu sene başından. Sadece şunlar kaldı. Burada da hani biliyorum zaten konuları ama sadece Eyüp Hoca'dan dinlemediğim konular bunlar. Yani bir şekilde yine yapıyorum denemelerde. Yanlışım çıkmıyor genelde bu sorularda. Sadece VDD'den bir tekrar atacağım. VDD'den izlemediğim sorularını da çözmediğim konular bunlar. Hani tamamen problemler, hani yaz başından beri problem çözmüyor muyum? Hayır, çözüyorum ama düzenli olarak şunları bitirmem gerekiyor. Hem bu iki kaynaktan, 3D VDD'den ve soru bankasından. Şimdi buralara girmeyeceğim. Çok ayrıntılı ve sadece benim anlayabileceğim şekilde yazılmış. O yüzden direkt buradaki kitaptan size anlatacağım. Şimdi şu sığmadığı için bunu ayrı bir kağıda yazdım. Evet, şimdi Kasım planımda ilk başta arkadaşlar Apoteminin fonksiyonlar fasikülü bitirilecek. O kitapta geçen sene başlamıştım ve 45. sayfada falan bırakmıştım. Bu ay onu bitirmeyi düşünüyorum direkt olarak. İlk başta yazdım o yüzden. TYT konusunda TYT Fen'de dediğim gibi fizikte şöyle 3 konum tek kaldı. Biyolojide bu 2 konum tek kaldı. Mayoz saymayın. Tek videoluk bir şey o. Bunları da bitireceğim bunları. Bunu Özcan Aykın'dan. Bunu da Betül Biyoloji'den. Kitap. Ve 3, 4, 5'ten sorusunu çözeceğim. Kimya konusunda da sadece kimyasal türler arası etkileşim tekrar yapacağım ve Apoteminin soru bankasından çözeceğim. Bir de bir asit baz tekrar yapacağım. Sonrasında arkadaşlar hemen Bilgi Sarmal'ın TYT kimya denemelerine geçeceğim. Yani şunu direkt bitireceğim bu ay. Bir de TYT Fen'den Bilgi Sarmal'ın denemeleri kalmıştı arkadaşlar. Ben de onu da göstereyim size. Evet, geçen sene bu kitaba başlamıştım. Kitap dediğim hani denemeleri. Bakın kaçıncı denemede? 10. denemede falan bırakmışım. Bu ay bunu da bitireceğim branş denemesi olarak. Evet, TYT Fen kısmını geçiyorum. TYT Matematik kısmına geliyorum. 3D'nin TYT VDD'sinden. Bu arada arkadaşlar o kitabı hemen hemen bitirdim diyebilirim problemler kısmı dışında. Fonksiyon ve küme izleyip bitireceğim. Onun dışında 3D'nin soru bankası bitiyor tamamen. Şu an yarıladım. Evet, problemler kısmı kaldı. Bu ikisini bitiriyorum arkadaşlar bu ay. Evet, problem kısmında arkadaşlar her gün 3D VDD'den o konunun problem kısmını izleyeceğim. Soru bankasından da çözeceğim. Toplam 30 test varmış saydım bu arada. Hani anca biter. Bir de ben arkadaşlar TYT matematik denemelerine hemen başlamayacağım. Şu an herkes deneme çözüyor, branş deneme vesaire ama hani bence gereksiz şu an çok erken başlamak. Hani matematiğiniz 30 üstüyse tamam başlarsınız, 35-40'a çıkarsınız ama Şu an ben 30 yapsam bile başlamazdım açıkçası. Şu an soru bankası çözmenin beni daha çok geliştirdiğini düşünüyorum. Ve yararını da gördüm. Dediğim gibi bu şekilde. Türkçeden de çok bir şey yapmayacağım. Zaten Türkçem çok kötü değil arkadaşlar. Yani paragraf çözerim, bir de dil bilgisi denemesi çözerim. O da maksimum yani. TYT kısmından Kasım ayı planım bu şekilde. Şimdi AYT'ye göstereyim. Bu arada geometriyi göstermeyi unuttum. Geometride de arkadaşlar ben Eyüp Hoca'nın kampını takip ediyorum. Yani şu kitap. Neredeyim şu an bu kitapta? Buralarda mıyım? Yok, buralarda değilim. Arkadaşlar şu an eşkenardayım. Niye bu kadar gerideyim diye soracak olursanız ben 3-4-5 aldım. 3-4-5'ten çözüyordum. Bir süre ara verdim buna. Şimdi buna geri dönüyorum. Bu ay açıortay, eşkenar, kenarortay ve benzerliği bitiriyorum ve yetişirse alan. Onu da bitireceğim Eyüp Bey'in VDD'sinden. 3-4-5'ten de benzerliği bitiriyorum. Açıortayı ve kenarortayı. Hani onların hepsini bitiriyorum. Sorusunu çözüyorum. Geometri bu şekilde. Şimdi hemen AYT'ye geçiyorum. Evet. AYT kısmında arkadaşlar. Ben bu ay AYT'ye başladım bu arada bilmeyenler için. Yeni başladım yani. <clears throat> AYT matematiği aslında bayağı önce başlamıştım. Hani Eylül'de falan başlamıştım. Mikro orijinalin soru bankasından götürüyordum. Şimdi ben YKS'de çok iyi bir AYT matematik neti yapmadığım için direkt mikro orijinalden başladım ve hani video almadan temelimle bildiğim bilgilerle direkt çözmeye başladım ve çok rahat çözdüm. Hani bayağı geliştirdi beni. Alacaksanız öneriyorum bu kitabı da bayağı. Şimdi ben türev integrale kadar geldim bu kitapta. Hani bir aydan kısa bir sürede. Türev integrali bırakacağım. Bu ay Mert Hoca'nın kampına başlayacağım arkadaşlar. Bakın mikro orijinal trigoyu bitireceğim. Zaten bir yarım açı formülleri falan kaldı. Sonra Mert Hoca'nın kampına başlayacağım. Ve en az 24 gün bitecek yani. Hani günü gününe yapmaya çalışacağım. 24 gün en az bitecek. O da neye tekabül ediyor? Eşitsizliklere falan mı geliyorum? Parabole falan gelmiş oluyorum. Bu ay oraya kadar bitecek ve soru bankası olarak da Mert Hoca'nın soru bankasından paralel olarak ilerleyeceğim. Bayağı bence geliştirici olur diye düşünüyorum. Oturmayan konuları da 3-4-5'ten götüreceğim. Neden iki kaynak? Çünkü ben bu kaynağı geçen sene yani 12. sınıfta çözmeye başlamıştım. Ve böyle %50'sini falan çözdüm, yarısı kaldı. Hani ikisini paralel götüreceğim ki bunun arasındaki boşlukları da çözeyim. Elimden çıksın bu kitap. Sonra zaten Mert Hoca'nın kaynağı da bittikten sonra orijinale falan başlarım. Matematik bu şekilde. Şimdi arkadaşlar fizikte vektör, bağıl, Newton, bir boyutta sabit ivmeli atışlar, enerji ve hareket. Bunların hepsi bitiyor. Bu arada ben bunu geçen sene almıştım. Bayağı çözdüm yani. Bakın bir dakika şurada geçtim. Buralar kolaydı. Hani bayağı içi falan çözülmüş. İlerledim bunda. Buralara falan hep gelmişim yani. O yüzden üzerine not almayacağım tekrar. Önceki notlarımı okuyacağım. Yani ek notlar alabilirim tabii ki. Şimdi size şey göstereceğim. Günler bu şekilde.
Buralar full bitecek zaten. Atışlar falan bitecek. Enerji ve hareket biter muhtemelen. Hani dediğim gibi en az böyle bir 20-24. güne falan şu ikisi arasına gelmeyi düşünüyorum. Günü gününe takip edersem. Günü gününe takip etmem gerekiyor. Yani haftanın 7 gününe fizik çalışmayacağım ama günü gününe takip etmem gerekiyor benim bu kitabın hemen bitmesi için. Şimdi konu kısmını bitirdikten sonra soru kısmında 3-4-5'ten götüreceğim ve Yayın Denizi Pro. Neden iki tane kitap? Güzel soru. Çünkü ben 3-4-5'i geçen sene hatmettim diye hatırlıyorum. Arada boşluklar bayağı var ama boş kaldı yine 175 falan çözülür bu kitabın. Aradaki boşlukları dolduracağım ve Yayın Denizi Pro'dan çözeceğim. Bu kitabı geçen sene almıştım arkadaşlar. Hani bir arkadaşımın önerisiyle almıştım. Ve kaliteli gibi ama hiç çözmedim biliyor musunuz? Sıfır yani. O yüzden 3-4-5 artı bu yapacağım AYT soru bankası olarak. Bu da biterse artık bilgi sarmal falan alabilirim. Bitince size sorarım ya. Kimya içinde Görkem Şahin'den takip edeceğim. Burada. Modern atom teorisi, gazlar, sıvı çözeltiler ve çözünürlük, enerji, hız. Şimdi bu konular o kadar akıyor ki, o kadar hızlı akıyor ki arkadaşlar. Ben direkt bitiririm diye düşünüyorum bu konuları. Bir ayda bunları bitirdikten sonra yavaşlarım. Çünkü denge bende kötü. Onun dışında kimya ve elektrik kötü. Organik hiç yok yani sıfır. O yüzden bunları hızlı hızlı bitirip yavaşlarım. Bunun sorusunu da orbitalden çözeceğim burada. Orbital de kolay diyorlar. Biyolojide de her hafta en az bir sistem bitiririm diye düşündüm. Yani en az diyorum çünkü baştaki sinirdir, duyudur, yine onlar da hızlı geçecek. Hemen geçeceğim mesela bir haftada 2-3 konu falan bitirebilirim. İlk baştaki konular olursa. O yüzden en az bir sistem yazdım. Bunu da Barış Hoca'nın burada kalmış kampından takip edeceğim. Soru bankası olarak da bu ikisini götürmeyi düşünüyorum. Bunu da çünkü bayağı çözdüm baştaki konuları. Boşlukları dolduracağım ve paralelden devam edeceğim. Onun dışında başka bir şey göstermediğim kalmadı galiba. Aynen. Analitik föyüne başlamak istiyorum herhangi bir yayından. Galiba Barış'tan alacağım. Emin değilim. Geometri orijinal de olabilir ama ona bu ay başlamayacağım muhtemelen. Çünkü biraz ağır bir program. Ama tempo yavaş gelirse başlayabilirim. Bu arada sosyal hakkında bir şey söylememişim ama sosyalden sadece deneme çözmeyi düşünüyorum. Bir de haritalar kampı. Geçen sene haritalar kampının bir iki videosunu izlemiştim. Çok verimliydi bu arada. Kesinlikle öneriyorum coğrafya kampını. Hani vaktiniz varsa girin izleyin. Bayağı geliştiriyor. Şu an mesela coğrafyada 5 soru var ya, 2-3 tane falan şey çıkıyor. Ne derler, harita çıkıyor. Onları yapabiliyorsam o izlediğim iki video sayesindedir. Deneme çözeceğim ağırlıklı olarak. Bunu geçen sene aldım bak. Çözmüşüm. Yarım bırakmışım. Ne kadar sağlam ya. Ne kadar rezilim ya. Buradan devam edeceğim. Çözerim bunu bitiririm. Öyle o şekilde arkadaşlar. Benim Kasım ayı planım bu şekilde. Kendi ikinizi siz alta yazarsanız sevinirim. Çünkü merak ediyorum insanlar ne yapıyor diye. Sizi de görmek isterim. Kendinize iyi bakın. Saat de 23.19 olmuş. Neyse kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, hepinize kolay gelsin.